Merhaba arkadaşlar. Bir zamanlar dağların arasında içten masmavi dereler geçen, yemyeşil çayırlar olan, içinde kuzuların, tavukların ve çeşitli hayvanların olduğu çok şirin bir köy vardı. Bu köyün içinde masmavi ve ufak boylu canlılar yaşardı. Bu canlılar kim miydi? Tabii ki şirinler. Bu sevimli canlıların içinde köyün en yaşlı ve tecrübeli olan Şirin babası vardı. Diğer şirinler onun sözünden çıkmazdı. Şirin Baba köye gelecek saldırı ve kötülükler, kötülüklere karşı her zaman hazırlıklıydı. Hı, tabii ki bir de bu köye kötülük yapmak isteyen düşmanlar vardı. Bunlar kim miydi? Tabii ki Gargamel, kedisi ve adamları. Gargamel her zaman bu köye saldırmak ve şirinleri ele geçirmek istiyordu. Ama her defasında Şirin Baba onu engelliyordu. Yine sıradan bir gündü. Ve şirinler evlerinde mışıl mışıl uyuyorlardı. Horozlar ötüyor, kuzular meyliyor, köpekler havlıyor, kediler miyavlıyor. Yavaş yavaş gün doğuyordu. Şirin Baba inceden inceye uyanmaya başlamıştı. Gargamel ve adamları her zamanki gibi köyü uzaktan izleyip kötü planlar yapıyordu. Daha sonra neler mi oluyor? İzleyelim görelim.
Günaydın şirinler, uyuyor musunuz?
Günaydın Şirin Baba, ben uyandım. Günaydın Şirin Baba, günaydın gözlüklü. Günaydın Şirine. Günaydın Şirinler, günaydın Şirin Baba. Süslü, sen de uyandın mı? Evet, uyandım. Öf ya, sabahın köründe uyandırıyorsunuz insanı. Rahat bırakın da biraz daha uyuyalım. Ne güzel bir gün. Flamingolar derede yüzüyor. Evet Şirine, çok güzel bir gün, doğru söylüyorsun.
Çocuklarım benim ne kadar da güzel eğleniyorlar.
Süslü Şirin, şu aynaya bakmayı bırak da biraz da etrafına bak. Bak ne güzel flamingolar derede yüzüyor. Kediler oradan miyavlıyor. Kuzular me me diye meyliyor.
Allah Allah. Tuhaf giden bir şeyler var. Şirinler toplanın. Çocuklar, Şirin Baba çağırıyor.
Geliyoruz Şirin Baba.
Süslü, Şirin Baba çağırıyor. Acele et. Geliyorum. Sinirli Şirin, çabuk acele et.
Öf ya, sorunlardan nefret ediyorum.
Çocuklar, köyümüz tehlike altında olabilir. Düşmanlarımız köyümüze saldırabilir. <laughs> Şirinler, hepinizi yakalayacağım. Hepinizi yiyeceğim. Miau. Patron, plan ne? Çocuklar, aniden saldıracağız. Tamam patron, emrini bekliyoruz. Herkes içeriye girsin.
Hadi içeriye. Şirin Baba, çok korkuyorum. Bizi ele geçirebilir mi?
Korkma Şirine, ben yanınızdayım. Buna izin vermeyeceğim. <laughs> Zaman geldi. Saldırın. Geliyorum. Adamlarım, niye gelmediniz? Çabuk gelin buraya. Geliyoruz patron. Geliyorum patron. Miau, miau, miau.
Miau. Miau. Miau. Miau. Sakın kedi. Ne yapıyorsun? Miau. Pardon patron. Şirinler, saldırın! Sizi düşmanlar sizi. Alın size. Aa. Miau. Şirin Baba, bana bir şey yapmayın. Ben size bir şey yapmayacağım. Miau. Çabuk terk et burayı. Miau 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 miau. Adamlarım kaçın. İntikamım çok kötü olacak. Şirin Baba göreceksin. <laughs> Geliyoruz patron. İmdat. Canını seven kaçsın. Ben de geliyorum. Canını seven kaçsın. Nankör kedi. Niye kaçtın? Miau. Korktum ben çok. Pis kedi. Sana cezanı vereceğim. Çocuklar çıkabilirsiniz. Tehlike geçti. Şirin Baba sen çok yaşa. Şirin Baba sen çok yaşa. La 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 la.
Şirin Baba, çok korktum. İyi ki sen varsın.
Korkmayın çocuklar, ben sizin yanınızdayım. Korkmayın çocuklar, ben sizin yanınızdayım.
Şirin Baba, çok dikkatli olmalıyız. Yine saldırabilirler.
Evet Şirine, doğru söylüyorsun. Dikkatli olmalıyız.
Ve şirinler Şirin köyünde mutluca yaşamaya devam ederler. Gargamel ise yeni planlar peşindedir. Bakalım gelecek bölümde neler olacak hep birlikte göreceğiz. Bu arada videomuza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.